Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Derya Kader'in kızını avucunun içine almaya çalıştı. Kader buna müdahale etti ama bir şekilde gelecek bölümlerde bu sefer de parayla, elbiseyle bir şekilde yine onu avucunun içine alacak ve Dilan'a karşı kullanmaya başlayacak. Bakalım Dilan bunu fark edecek mi? Ama biz gelecek bölümlerde Dilan'ın ailesi yüzünden tehdit edilebileceğini düşünüyoruz. Yüksek ihtimalle Derya bu sefer de ailesiyle görüşmesin diye işte Azade Hanım'la birlikte yeni planlar kurup Dilan'ı tehdit edebilirler ve bu şekilde yaptıklarını söylememesi için onu zorlayabilirler. Tabi Baran Dilan'a neler olduğunun farkında değil, Azade'nin yaptıklarının da farkında değil ama bunları öğrenince babaannesine de Derya'ya da hadlerini bildirecek diye düşünüyoruz. Fakat dikkat ettiyseniz Reyhan nasıl susuyorsa Dilan da bu süreçte biraz susabilir ve bu yüzden Baran'la sık sık karşı karşıya gelebilirler. Ama bütün bu yaşananlar ikilinin aşkının ilk adımları. Gelecek bölümlerde birbirlerine doyasıya aşık olacaklar ve birbirlerini çok sevecekler diye düşünmekteyiz. Ama Derya aşklarına hep engel çıkaracak ve yüksek ihtimalle Derya önümüzdeki bölümlerde Dilan'ın başına birilerini musallat edebilir. Sanki onun sevgilisi varmış gibi bir şeyler yapabilir. Bakalım neler olacak. Videomuzun sonuna geldik. Yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yorumlarınızı yeni videomuzda paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.